Herkese merhaba millet. Yeni bir videodan hepinize merhabalar. Bugün ilk sesli videoda. Herkese merhaba millet. Uzun bir aradan sonra yeni bir video, hepiniz hoş geldiniz. Herkese merhaba millet. Hepiniz yeni bir videoya hoş geldiniz. Herkese merhaba millet. Hepiniz yeni bir videoya hoş geldiniz. Bugün gördüğünüz... Herkese merhaba millet. Hepiniz yeni bir videoya hoş geldiniz. Herkese merhaba millet. Hepiniz yeni bir videoya hoş geldiniz. Bugün serimize kaldığımız yerden devam edeceğiz. Herkese merhaba millet. Hepiniz yeni bir videoya hoş geldiniz. Bugün gördüğünüz üzere Dungeon'a geldik. Yani zindandayız. Herkese merhaba millet. Hepiniz yeni bir videoya hoş geldiniz. Bugün online serimize kaldığımız yerden devam edeceğiz. Ama gördüğünüz gibi ismimden de, yani ismimin renginden de anlaşıldığı üzere admin oldum bu sunucuda. Herkese merhaba millet. Hepiniz yeni bir videoya hoş geldiniz. Ve bir yandan da yeni bir seriye. Ben çıkarsın, ben alacağım hemen. Evet, şu an ilk boss'umuzu sahiplendim. Bakalım deneyelim. Evet, bunun ekranda görünümü bu. Tablette illaki değişir, daha geniş açı olduğu için. Ama telefonda böyle. Saldırısı var. Hızı gayet hızlı. Gösterebildiğim kadar göstermeye çalışıyorum. Şimdi Charlie'de taş atıyor. Silahın hasarını değişti ve normalde bu kadar hızlı öldürmüyordu. Ediyoruz. Biraz zaman geçti farkındayım derken şurada bir unicorn var lan. Bakayım kaç seviyeymiş. 360 seviye. Lazım olur, burada dursun, öldürmeyelim. 120 level Rex'i eğiteceğiz. Onun dışında bir tane daha 420 idi değil mi? Aynen 420 level. Adminimiz geçti. Enes sen de gir bari dal. Biz giremiyoruz, kapıda kaldık. Admin bir şey attı da bize gelmedi. Enes de girdi. Ben gelemiyorum maalesef. Anahtarımız yok. Anahtar attı. Çok sağ ol be. Vallahi çok lazımdı. Tamam.
Hey!
Evet millet, beni çok yakından, çok önceden takip edenlerin de bildiği gibi her şeyin başladığı o yerdeyiz, o save'deyiz. Anılarımızı böyle hatırlayalım. Ark Mobile'de güzelce veda edelim. Ah lan, ne kadar çok anımız geçmiş değil mi hepsinde? Her bir dinoyu eğitirken videomuz var. Her birisinde güzel bir anımız var. Her bir zerresinde sizlerin de hatırlayacağı gibi çok güzel zamanlar geçirdiğimiz, çok eğlendiğimiz, çok bilgiler öğretmeye çalıştığım videolar var. Her bir köşesinde başka bir video var bu save'in. Ah lan Moruyuz. Bir daha görüşemeyeceğiz. Evet, işte hiç büyüyemeyecek bir yavru grifin, hiç çıkmayacak iki tane yumurtamız. Eğittiğim ilk unicornum. Ah lan prens. Seni de bir daha göremeyeceğiz. Burada yine büyüyemeyecek bir yavru grifin daha ve şu ana kadar eğittiğim en ama en ama en iyi Rex de burada, yani kral. Bir bir hepsi gidecek be. Son bir kez bakalım şöyle uzaktan. Asla unutamayacağımız zamanlar. O kadar arayıp da bulduğumuz o Mosa.
Evet, işte asla çatısı tamamlanmayacak o ev. İşte her köşesi yine anılarla dolu olan bir save daha. O kadar zaman oynayıp sonunda admin olduğum ve tüm emeğimi kaybetmemek için sunucunun kapanmasına yaklaştığı zaman transfer yaptığım o save'im. Asla yeniden diriltip de eğitemeyeceğim o dinolar. İçlerinde kim bilir nasıl mutasyonlu, nasıl OP gigalarımız, rexlerimiz vardı. Büyük bir zevkle yapıp ondan sonra hiç kullanamadığım o base.
Ve evet, sizlerin de anladığı gibi geldik Ark Mobile'e veda serimize. Evet millet, işte koca bir devrin son noktalarındayız. Sizlerin de bildiği gibi Ark Mobile artık tamamen kaldırılacak. Sildiğimiz zaman bir daha erişemeyeceğiz. Evet millet, artık Ark Mobile'in sonuna geldik. Ultimate'de görüşmek dileğiyle Ark gemisinin Ark gemisi olmasını sağlayan oyuna son bir vedamız olsun. Hoşçakalın.